Selamün aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Begüm Hatun ne zaman bitecek? Begüm Hatun Bala Hatun'a büyük bir zarar verecek mi? Kuruluş dizisine iki çok büyük karakter ekleniyor. Bu karakterler kimler? Turgut Bey geri dönecek mi dönmeyecek mi? Osman Bey Moğol komutanının okundan nasıl kurtulacak? Bugün bu konulardan bahsedeceğiz. Öyleyse bu ilginç ve önemli bilgiyi öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Ve eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız videoyu beğenip kanalımıza abone olun. Böylece gelen her ilginç ve yeni bilgi size kolayca ulaşsın. Önceki bölüm çok harikaydı. Birçok olayın gösterildiği. Alaeddin Bey'in büyük bir kurnazlık ve beceriyle kardeşi Orhan Bey'i kurtarması gibi. Fakat kabilesini Moğolların gazabından kurtaramadı ve kabileyi terk etmek zorunda kaldı ve önümüzdeki bölümde Osman Bey neredeyse esir kalacak ve belki de bölüm sonunda Osman Bey kurtulacak. Begüm Hatun'dan bahsedelim. Fragmanda gördüğümüz gibi Begüm Hatun, İlbay ile birlikte Osman Bey'e ihanet ederek Kayı aşiretini ele geçirdi. Elbette ihanetin cezası ölüm olacak ve Begüm Hatun da İlbay ile birlikte Osman Bey tarafından öldürülecek. Çünkü haberlere göre Begüm Hatun 1-2 bölümde konuk oyuncu olarak yer alacak. Bu nedenle önümüzdeki dönemde Begüm Hatun İlbay ile birlikte elenecek ve Arap medyasına göre Kuruluş dizisine iki büyük karakter ekleniyor. Bunlardan biri Bursa valisi olacak. Çünkü Lucas'ın Kuruluş dizisine veda ettiği yönünde haberler de var ve önümüzdeki 1-2 bölümde Lucas elenecek ve yerine yeni bir Bursa valisi görülecek. Bursa valisi rolünü hangi oyuncunun oynayacağına dair henüz bir haber yok. Ve ikinci karakterden bahsedecek olursak, ikinci karakter Osman Bey'in yeğeni olan Savcı Bey'in oğlu olacak. Aktemur Bey karakteri izleyiciler tarafından çok beğenilmiş olsa da Osman Bey'in yeğeni kimdir? Şimdi gelecek oyuncu hakkında henüz karar verilemiyor. Sadece oyunculuğunu izleyerek nasıl bir oyuncu olduğu, izleyicinin onu beğenip beğenmediği bilinecek ve tarihi bir karakter olan Turgut Bey'den bahsedecek olursak, ancak Turgut Bey henüz geri dönmedi. İzleyiciler Turgut Bey'i büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Bu yüzden Mehmet Bozdağ'ın Turgut Bey karakterini Kuruluş dizisine geri eklemesi isteniyor. Böylece izleyicilerin Kuruluş dizisine olan ilgisi devam etsin. Ve Osman Bey'den bahsedecek olursak, fragmanda gördüğümüz gibi Moğol komutanı Osman Bey'e doğru gelen bir ok atmış. Bu yüzden tabii ki bu ok Osman Bey'e isabet etmeyecek ama Osman Bey'in yeğeni gelip Bu oku durduracak ve böylece Osman Bey Moğol komutanın elinden kurtulacak. Ve eğer Sofia ve Lucas'tan bahsedecek olursak onlar da Osman Bey'in ölmesini sabırsızlıkla bekleyen Kayı boyunda bulunmaktadır. Elbette bu istekleri gerçekleşmeyecektir. Sizler Kuruluş dizisinde hangi karakteri beğeniyorsunuz? Değerli görüşlerinizi yorum kutusuna yazmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Üzere Allah'a emanet olun.